Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu dantel modelinin nasıl yapıldığını anlatmak istedim sizlere. Modelimizi runner'larda, vitrin takımlarında, sehpalarda kullanabilirsiniz. Eklenişini birazdan göstereceğim sizlere. Siz ister bu şekilde ister üçgen olarak ekleyebileceksiniz. Özellikle modelin kenarları yuvarlak kalıyor. Bu da hoş bir görüntü oluşturuyor. Şimdi örmeye başlayalım. Arkadaşlar ben motifime sihirli halkayla başladım. İsterseniz plastik halka kullanabilir, isterseniz zincir kullanabilirsiniz orta kısmı için. Ben sihirli halka kullanmayı tercih ediyorum. Daha kolayıma gidiyor. Şimdi parmağınıza sarmanız gerekiyor. Ama daha kolay nasıl yapabiliriz derseniz sizlere şunu göstermek istiyorum. Şimdi burada direkt şu şekilde alıp zincir alıyoruz. Onu düşünerek zinciri sıkıştırmıyorum ve burada kendime bir halka oluşturuyorum. Tekrar yapmak istiyorum. Zincir başlıyormuş gibi. Şöyle göstereyim şurayı da. Alıyorum. Burada 3 tane zincir çekiyorum. Başını bir kez doluyorum ve buradaki halkamın içine trabzanlarımı dolduruyorum. Sihirli halkamı bu şekilde yapıyorum. Trabzanlarım için bir kez doladım. 1, 2 ve 2 olarak çektim. Tamamen dolduracağız halkamızı. 29 tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar buraya. 29 tane trabzanımı yaptıktan sonra ilk trabzanıma batıyorum. Burada sihirli halkamı iyice asılıyorum. Birbirine aynı olması çok önemli. Hani biri küçük biri büyük gözükürse o zaman da çirkin duruyor. Birbirine yakın olsun diye ayarlıyorum ve asılıyorum. Arka tarafına güzelce birleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle bir düğüm attım. Bu sihirli halkamın ipiyle. Ve burada yakacağım.
İplerimiz floş naylon ipler olduğu için atmasın diye güzelce yakıyoruz. Birleştirdiğim kısma şimdi 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 2 kez doluyorum. Ve aynen battığım yere tekrar batıyorum. 1, 2 ve 2 olarak alıyorum. Sondaki hep tığımda kalacak arkadaşlar. En sonunda hepsini birlikte çekeceğim. Burada 4 tane trabzan yapıyorum. Aslında normalde hepsinde 5 tane yapıyorum. Sadece burada zincirim de trabzan gibi gözükeceği için 4 tane yaptım. Şimdi hepsini birlikte bir defada çekiyorum ve birleştiriyorum. Aralarında hep örümcekler yapacağız arkadaşlar. Şu kadar örümcekler yapıyorum. 2 tane. Tabii ki elimize alıştıktan sonra hepsi birbirinin aynısı olacak ve çok daha güzel olacak. Bir iki tane motif örmeniz yeterli. İki kez başını doladım. Hemen burada doladım. Ve hemen yanındaki trabzanın üzerine batıyorum. 1, 2 ve 2 olarak çekiyorum. Sonuncusu kaldı. 5 tane olunca topladım. Örümceklerimi yapıyorum. Başını iki kez dolayıp aynen devam ediyorum. Bu şekilde 6 tane yaprağım olacak arkadaşlar. Hepsini bitirdim bu şekilde ve tekrar arasını yaptıktan sonra hemen üst kısmına batıyorum.
Şimdi bu örümceklerimin içini sık iğnelerle dolduracağım. İsterseniz saymayabilirsiniz. Ben 10'ar tane sık iğne yaptım. Direkt içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Tabii ki sayılı yaptığımız zaman çok daha muntazam oluyor arkadaşlar. Buraya tepelerine 4'er tane zincir çekiyorum ve hemen diğer örümceğime başlıyorum. İkinci yerine hep aşağıdaki tekler kalıyor, yukarıdaki ikileri örüyorum arkadaşlar. Sadece aşağıdaki tekler kalıyor. Çok kolay, hemen biten bir motifimiz. Bu yüzden daha eğlenceli oluyor. Hemen başlayıp bitiyor ve ekliyoruz. Böyle devam ediyorum. Eklenecek yerine göre tabii ki değişiyor. Ben şimdi iki tane yerinden ekleyeceğim için son iki tane kalana kadar öreceğim bunları. Daha sonra son iki taneden ekleyeceğim. Son iki tane kalınca şimdi artık ekliyorum. Eklerken bu üzerindeki kısma iki tane zincir çekiyorum. Ben genelde tığımı çıkartarak yapıyorum arkadaşlar. Nasıl kolayınıza giderse o şekilde yapabilirsiniz. Tığımı bunun içinden geçirdim. Böyle düzgün olduğunu düşünüyorum. İki tane de buraya zincirimi çektim ve hemen diğer örümceğime geçtim. Burayı dolduracağım. Şimdi burayı ekledikten sonra eklenişteki püf noktayı göstereceğim arkadaşlar.
Tekrar buraya. Yine iki tane zincir çektim. Normalde 4 çekiyorduk. Eklerken iki bir tarafına, iki bir tarafına çekiyoruz. Aşağıya kadar sık iğnemi inip aşağıda bırakıyorum artık arkadaşlar. Burayı tam olarak hemen dibine yaparsanız hem de ön tarafından daha güzel gözüküyor. Ekleme yerleri belli olmuyor. Evet. Şimdi arkadaşlar üçgen yapmak istediğimizde nasıl yapacağız onu göstermek istiyorum. Bir tane motif yukarıda. Bir tanesini ekledim. Daha sonra hem buna hem buna ekledim. İki tane motifimiz oldu. Üçüncü de yine aynı şekilde. Hem buna hem buna ekleyeceğim motiflerimi. Önce buraya, sonra buraya ve sonra diğer taraflarına. 1, 2, 3 olarak o şekilde devam ediyor. Yuvarlak devam ederseniz de her birine bir tane motif ekledim. 6 tane motif ekliyorsunuz kenar kısmına. Bir tane motif seçip kenarına 6 tane motifinizi ekliyorsunuz. Daha sonra da diğer aralarını ekliyorsunuz arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadardı. Umarım faydalı olabilmişimdir. Başka videolarda, başka modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.